Meksikalı futbolun gelecekteki yıldızı Galatasaray'ın radarında, bugünkü videoyu izleyin. Kulüpler arası Dünya Kupası'nda Galatasaray'ın gözleri birçok kulübün dikkatini çeken on dokuz yaşındaki bir oyuncuya odaklanacak. Pachuca'nın orta sahası Elias Montiel, Meksika futbolunun en parlak umutlarından biri ve bu gencin adını uzun yıllar duyacağız gibi görünüyor. Ayrıca, bu transfer döneminde Galatasaray'a katılabilir. Bir rekabet var, bu yüzden onu almak o kadar kolay değil. Ancak Galatasaray, onu almak için en fazla ödeme yapmaya istekli olan kulüp gibi görünüyor. Genç yaşına rağmen, Montiel, Pachuca'nın orta sahasında anahtar bir oyuncu olarak gelişmiş bir taktik anlayışına sahip. Galatasaray, Montiel için Pachuca'ya altı ile sekiz milyon euro arası bir teklif yapabilir. Ancak gerekirse bu teklifi artırabiliriz.